Trabzonspordan Bir Haber kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Trabzonspor'un transfer etmek istediği oyuncuyu açıklayacağım. Videomuza geçmeden önce abone olup like atarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi videomuza geçelim. Trabzonspor gözünü transfere çevirdi. Bordo Maviller'de gündeme gelen isim yaz transfer döneminde adı Galatasaray ile anılan Adama Traore. Trabzonspor sezon sonunda üst üste ikinci kez mutlu sona ulaşmak istiyor. Fırtına bu doğrultuda devre arası transfer döneminde oldukça yoğun günler geçirecek. Sezon sonunda büyük ihtimalle takımdan ayrılacak olan Marek Hamšík'in yerine arayışlara başlayan Trabzonspor üç isimle görüştü. Adrian Şut, Daniil Utkin ve Filip Krastev. Slovak oyuncunun vereceği karar sonrasında Trabzonspor Ocak ayında gelecek sezon yatırım olarak bir transfer yapacak. Bu sezon transferler geç bittiği için lig yarışında geri kaldıklarına inanan Abdullah Avcı gelecek sezonun transferleri için şimdiden harekete geçti. Yönetime bir rapor sundu. Bu raporda özellikle sezon sonunda sözleşmesi bitecek oyuncularla Ocak ayında mümkünse anlaşma yapılmasını istedi. Yönetim de bu oyuncuların menajerleriyle temas kurdu. Randevular alınmaya başladı. Randevu alınan isimlerden birisi de Jorge Mendes. Portekizli menajerin elinde bonservisi bulunan Cristiano Ronaldo'nun yanı sıra sezon sonu sözleşmesi bitecek Asensio, Semedo, Adama Traore, Di Maria, James Rodriguez gibi isimler yer alıyor. Mendes ile Bordo Mavili yöneticilerin görüşme yapacağı isim ise Wolves ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Adama Traore olduğu iddia edildi. Karadeniz Gazetesi'nin haberine göre Traore sezon başında Galatasaray'ın da gündemindeydi. Evet arkadaşlar, e, kısaca Adama Traore'nin kariyeri hakkında da birkaç bilgi vereyim sizlere. yirmi beş Ocak bin dokuz yüz doksan altı tarihinde İspanya'nın Hospitalet de Llobregat kentinde dünyaya gelen Adama Traore kariyerine Barcelona'da başladı ve iki bin on bir tarihinde Barcelona U on altı takımına yükseldi. Yıllar geçtikçe Barcelona B takımına yükselen Adama Traore on dört Ağustos iki bin on beş tarihinde Aston Villa'ya on milyon avro bedelle transfer oldu. Ve orada bir sene oynadıktan sonra otuz bir Ağustos iki bin on altı tarihinde Middlesbrough'a sekiz milyon iki yüz elli bin avro bedelle transfer oldu. İki sene orada oynadıktan sonra tekrar bir İngiltere takımına sekiz Ağustos iki bin on sekiz tarihinde Wolverhampton'a yirmi milyon avroya transfer oldu. Ve orada toplamda dört sene top koşturan Traore yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi ikide kariyerine başladığı Barcelona'ya kiralık olarak gitti. Ve Orada yarım dönem oynayan Traore tekrardan Wolverhampton'a geri döndü. Evet arkadaşlar, e, kısacası şöyle bir gollerine falan, asistlerine falan bakalım. Bu sene E F L Cup'ta iki maçta bir gol atmış ve Premier Lig'de on iki maçta bir golü buluyor arkadaşlar. Güncel P S R ise on beş milyon avro. bir yetmiş sekiz boyunda sağ kanatta forvette oynayabiliyor arkadaşlar. Genellikle sağ ayağını kullanıyor zaten. Ee, otuz Haziran iki bin yirmi üç tarihine kadar sözleşmesi bulunuyor. Yani yarım sezon daha Wolverhampton'a top koşturacak büyük ihtimalle Adama Traore. Şu anda yüksek değeri de arkadaşlar piyasasının kırk milyon avro. Şu an zaten on beş milyon bir değeri var. E, Trabzon bu oyuncuyu en fazla kiralayabilir arkadaşlar. Yani fazlasına çıkamaz çünkü maliyeti fazla olan bir oyuncu. Wolverhampton kolay kolay böyle bir Trabzonspor'a düşük maliyetli bir oyuncu vermez. Yani hiçbir takıma vermez. Benim görüşüm kiralık böyle bir, bir buçuk milyon iki milyon lira civarı bir şey olursa kiralık olarak Trabzonspor'a gelebilir arkadaşlar. Benim görüşlerim bu kadardı. Siz de kendi görüşlerinizi yorum yazmak istiyorsanız yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki